Herkese merhaba arkadaşlar. Ege'nin köylerini keşfediyoruz. Part 1. Bugün Kayalar Köyü'ne gidiyoruz. Kayalar Köyü Ayvacık ilçesine bağlı bir köy. Altınoluk tarafına 30-35 dakika, Çanakkale'ye de 40 dakikalık bir mesafesi var. Assos'a 15 dakika yakınlıkta bir köy. Çok popüler olduğunu düşünmüyorum bu köyün. Ne Instagram'da karşıma çıktı, ne YouTube'da pek karşıma çıktı. O yüzden ben de bu köye gelmek istedim. En azından gitmeyi düşünenlere bir fikir olur. Biz Çanakkale yolundan girdik. Assos tarafından aşağıdan değil de Çanakkale çevre yolundan geldik. Yolları bu şekilde orman yolu. Yollar da gayet keyifli. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Yollar bile huzur veriyor. Şimdi köye girelim. Evet arkadaşlar, Kayalar Köyü'ne geldik. Burası en alt kısmı. Zaten köye girdiğiniz anda bir huzur buluyorsunuz, onu söyleyeyim. Sağlı sollu taşevler ve ağaçlar, kuş sesleri ve sokak kedileri sizi karşılıyor. Kediler de çok tatlı bu arada. Birazdan onları da çekeceğim. Böyle butik oteller var ama hep taş döşemeli. Yokuş. Köy biraz yokuş arkadaşlar. Ama aşırı keyifli bir köy. Sürekli nar ağaçları ve portakal ağaçları göreceksiniz. Böyle doğal bir çeşme var. Doğal suyun aktığı bir çeşme göreceksiniz. Muhtemelen hayvanlar da buradan içiyor. Şimdi meyveleri göreceksiniz. Ve köyde sürekli böyle elinizle alabileceğiniz narlar, cevizler, portakallar, mandalinalar göreceksiniz. Evet, butik oteller de bu şekilde taş. Gördüğünüz gibi eski evler. Restore edilmeyen de çok fazla ev var. Restore edilen de evler var. Burası otopark. Biz arabamızı buraya park ettik. Siz de ilk girişte hemen arabanızı park edebileceğiniz yer bulabilirsiniz. Şimdi biraz köyü dolaşalım sizle. Böyle ara sokaklar var. Eski taşevler var. Gördüğünüz gibi traktörler vesaire. Burası Kayalar Köyü'nün meydanı arkadaşlar. Meydan bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kafesi var. Onun yanında da bir kafe var. Hemen sol tarafta çay bahçesi var. Oranın manzarası da muhteşem. Direkt denize bakıyor. Onun altında bir tane pizzacı var. Bir dahaki bölümde de pizza yemeyi düşünüyoruz. Evet, köy meydanı gördüğünüz gibi sonbahara çok yakışmış. Yapraklar dökülmeye başlamış. Gerçekten ben gelmeden bu kadar güzel beklemiyordum açıkçası. Çünkü çok küçük bir köy.
Ne kadar güzel olabilir ki diyordum kendi kendime. Sıkılırız diyordum ama inanın sürekli söylenen bir laf var. Zaman yavaşladığı. Zamanın yavaşladığını hissettim ben burada. Gerçekten böyle zaman çok güzel aktı. Yavaş yavaş, huzurlu bir şekilde, telaş olmadan rahat rahat gezebilirsiniz. Bu gördüğünüzde mesela Taş Konak, burası da butik bir otel. Gördüğünüz gibi gayet huzurlu ve bakımlı bir otel. Evet, geldik Avlu 124'e. Burası biraz meşhur arkadaşlar. Yani bir tek bu kafeyi görmüştüm bu köyde. Gördüğünüz gibi kafenin dekorasyonu çok güzel. Bu köye çok yakışmış. Fiyatlar biraz pahalı gibi geldi ama şöyle gelen misafir sayısı bence bu köye az olduğu için kurtardığını düşünmüyorum. O yüzden biraz yükseltmek zorunda kalmış olabilirler. Lezzete göre diyeyim, lezzete göre fiyatı normal. Yani tatlıları ve kahvesi bayağı iyiydi. Biz bir tane tiramisu söyledik. İki tane americano söyledik. Fiyatını birazdan söyleyeceğim size. Gördüğünüz gibi dekorasyonu çok şık. Açıkçası biz buradaki kafeye bayıldık. Çok keyifli bir kafe. Evet, kahvelerimiz hazır. Bu arada şu karşısı hemen deniz manzaralı. Birazdan orayı da çekeceğim size. Evet, kahvelerimiz geldi, tatlımız geldi. Hemen size tiramisu'yu yakından göstereyim. Gayet güzel. Kahvesini kontrol edelim. Evet. Kahvesi de gayet güzel. Şu menü arkadaşlar 670 lira. İki tane kahve, bir tane tiramisu 650 lira. Biraz fazla geldi bana açıkçası. Ama tek kafe olduğu için, en azından meşhur olduğu için artık normal karşılıyorum fiyatlarında.
Evet arkadaşlar, Avlu Kafe'nin sol tarafından yoldan devam ediyoruz. Böyle sokaklar var. Sağlı sollu taşevler, deniz manzaralı, bahçeli evler, eski yapılar var. Böyle gördüğünüz gibi bahçe çalışmaları olan büyük tarlalı evler. Genelde evler taş zaten. Normal ev göremezsiniz burada. Manzarası da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağısı Asos. Denize ne kadar mesafede ve tepede olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. Buradan deniz aşağı yukarı 12-13 dakika sürüyor. Manzarası gördüğünüz gibi bayağı iyi. Bu arada hava bayağı sisliydi ve bulutluydu. Drone'u kaldıramadım. Bir daha gitmek nasip olsa drone görüntülerini de açacağım size. Belki köyün konumunu daha iyi anlarsınız. Benim neden bu kadar şaşırdığımı da anlarsınız. Evet, sokaklarda böyle keyifli. Her tarafta nar ağaçları var. Yani çok keyif alacağınızı düşünüyorum yani. En az bir gün bile olsa gelinmesi gereken bir köy bence. Kayalar Köyü. Ve bu arada daha da iyileşme yönünde köyde çalışmalar da var. Asfaltlar yapılıyor. Yollar daha güzelleştiriliyor. İleride buraları çok fazla popüler olmadan bence gelmelisiniz. Çünkü popüler oldu mu artık Otopark sıkıntısı olacak. Kafelerde yer bulamayacaksınız. Otellerde yer bulamayacaksınız. Şu an tam popüler olmadan tam gezilmesi gereken bir zamanda. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Bir günlük bir rota planlarınıza ekleyebilirsiniz burayı. Evler de çok şık. Gördüğünüz gibi. Bu sokakları gezmek, dar sokakları gezmek bana çok keyif veriyor. Eminim böyle köy ortamları sevenlerin memnun kalacağı bir yer burası. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş dönme vaktimiz geldi. Hava çok bulutlu ve kararmak üzere. O yüzden artık dönüyoruz. Bu köyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizinle Kayalar Köyü'nü gezdik. Ayvacık'a bağlı Kaya. Size bir tavsiyem var. Orman yollarını, biraz daha zor yolları sevmiyorsanız Assos tarafındaki sahil kesiminden de gelmenizi tavsiye edebilirim. Ama orman yolunu seviyorsanız normal Çanakkale yolundan bağlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmenizi, yorum yapmanızı sizden rica ediyorum. Sizin merak ettiğiniz, Kuzey Ege taraflarındayım şu an. Merak ettiğiniz köyü varsa onları da yorumlarda belirtin. Onları da gezmeye çalışırım. Sizin için çekimler yaparım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.